Geçirdiği kalp rahatsızlığı nedeniyle geçtiğimiz ay vefat eden Eğitim Bilimleri Fakültemiz öğrencisi Ceren Yıldırım'ın adı çok sevdiği fakültesinde yaşatılacak. yirmi iki Ekim iki bin yirmi bir tarihinde hayata veda eden okul öncesi öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisi Ceren Yıldırım anısına okul öncesi eğitiminin verildiği erken çocukluk gelişimi ve eğitimin salonunun kapısına öğrencinin isminin yazılı olduğu plaka asıldı. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kapsamında düzenlenen törene Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Eğitim Bilimleri Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Selahattin Öğülmüş, Ceren'in annesi Dilek Yıldırım, babası Saadettin Yıldırım, akademik ve idari personel ve öğrenciler katıldı. Rektörümüz, Ankara Üniversitesi'nin kurumsal kimliğini güçlendiren hususlardan birinin de kendi mensuplarına sahip çıkması olduğunu belirterek, Ceren'in hatırasının bundan böyle çok sevdiği okulunda yaşayacağını ifade etti.
Ceren'in işte biliyorsunuz kalp rahatsızlığı var. Ee, kalp rahatsızlığı var.
Neslihan. Selam ya.
O kalp rahatsızlığı esasında okulu donduralım mı dediği zaman baba ben gerekirse okulda ölürüm diye ifade ediyor. Demek ki eşref saati. Allah onun canını çok sevdiği okulunun önünde aldı. Ee, ama biz de Ceren kardeşimizin hatırasını yaşatmak durumundayız.
Baba Saadettin Yıldırım ve anne Dilek Yıldırım da kızlarının adının öğrenim gördüğü okulda yaşatılmasına öncülük eden fakülte yönetimine teşekkür etti. Duygu dolu anların yaşandığı törende Ceren Yıldırım'ın ilkokul öğrencisi kuzeni Muhammed Emin Buğday da Öğretmenler Günü ile ilgili şiir okudu.
Öğretmenim, canım öğretmenim. Seninle birlikte var oldu her şeyim. Ben sen olmadan neredeyse bir hiçim. Senin öğrettiklerinle neşeliyim.
Daha sonra rektörümüz ve aile fertleri tarafından salonun girişine asılan plakanın açılışı gerçekleştirildi, salon gezildi.